Merhabalar, BİM güncel indirim haberleriyle karşınızdayım. BİM Vezir'in 1,5 kilogram tam yağlı yoğurdu 57 TL. 1 litre Asperox Sarı Güç 69 lira 75 kuruş. Ve yine neredeyse BİM'in tüm süt çeşitlerinde indirim vardı. Sade olan 7,75, diğerleri ise muzlu, sütlü, çilekli 8,5 TL. BİM'in en sevdiğim yanlarından biri de uygun fiyata çok güzel züccaciye ürünleri bulabiliyorsunuz. Mesela bu altılı kase takımı 129 lira sadece. Büyük süt olarak da BİM'in bu yarım yağlı sütü 23 lira 50 kuruşa düşmüştü. Dışarıdan yemek söylemek istemiyorum ama evde de yapmaya üşeniyorum diyenler için Pekfood'un bu klasik lahmacunu 400 gram 99 TL. Bu hafta süt ve yoğurtlarda acayip indirim var. Mesela Sekin 400 gram süzme yoğurdu 29,5 lira. BİM'in kendi yoğurdunun 3 litresi de yine indirimdeydi, 97,5 lira. Bu biraz yüksek açıyor ama olur da canınız yaban mersini çekerse 69,5 lira aklınızda bulunsun. Et ürünlerinden de bu şekilde kuzu doğranmış kokoreç 89 lira ve kuzu gerdan haşlamanın kilosu 349 lira. Balık olarak da yarım kilo uskumru fileto temizlenmiş şekilde 89,5 TL. Binvezir'in hem keçi hem de inek sütü içeren bu peyniri ise 350 gramı 109 TL. Çocuklar için koruyucu içermeyen dondurulmuş sebzeli köfte çeşitleri 29,5 TL. Dostun süzme peyniri 119 lira ancak bizim BİM'de kalmamış, siz alın. Peysan 3 dilim klasik beyaz peynir 149 TL. Yelken'in 9 ay olgunlaştırılmış gurme inek peyniri 500 gramı 129,5 TL. Bulut'un sonbahar kokulu 60 yıkama çamaşır yumuşatıcısı ise 72,5 TL. 1 kilogram geleneksel vişne reçeli 79 TL. Nasıl okunduğunu bilmediğim bu makarna ise 39 TL. Çayın yanında süper bir atıştırmalık olan Eti Burçak kurabiye ise 26,5 TL. Saban 2,5 kilogram yerli köftelik bulgur ise 48,5 TL. Uygun fiyata makyaj fırçası seti arayanlar için bu tüm set sadece 169 TL. Çeyizciler buraya koşun, harika şık bir salata tabağı buldum ve fiyatı sadece 89 TL. Daha sonra bir şeyi bir kere alayım, kaliteli alayım diyenler için fiyatı biraz pahalı gelebilir ama Paşabahçe'nin bu ananaslı ve karpuzlu saklama kabı çeşitleri 44,5 TL. Evet, cam ürünlerden devam ediyoruz. BİM'in bu özelliğini sevdiğimi söylemiştim. Üçlü dondurma kaseleri 119 TL. Açıkçası ben bu ürünün tasarımını biraz ilginç buldum. Bu şekilde hani ilk gördüğümde kırık mı falan dedim hatta. Altılı espresso fincanı varmış 89 TL. Tabi bu ürünler her şubede bulunmayabiliyor. İkili tuzluklar buldum. Üstü gül şeklinde. Zaten desenine hakimsinizdir büyük ihtimalle. İkilisi 24,5 TL. Videonun başında gösterdiğim o altılı cam kase setinin büyük olanını buldum. Bunu da yine salata tabağı vesaire olarak kullanabilirsiniz. 109 TL. Daha sonra çelik saplı ahşap mutfak ürünleri gelmiş 49,5 TL.
Şarj ve kablolu kulaklığa o kadar fazla para ödemek istemeyenler içinse kulaklıklar ve şarjlar 47 TL'ye düşmüş. Her çeşit şarj mevcuttu. Type-C, iPhone ve eski Samsung şarjlardan da vardı. Aktüel ürünler ve indirim haberleri için abone olmayı unutmayın.